Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikiye devam edeceğiz. Benim de gerçekten artık çok sevdiğim seri haline geldi. Hatta ilk sıralara oynayan ve sizin de çok sevdiğiniz Gerçek mi Yalan mı serisine devam edeceğiz. Bugün o seride beni gerçekten e, merak ettiren bir e, hatta üç beş kişi yazmıştı aynı şeyi ve bayağı merak ettim ve bunu denemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi demiş ki arkadaşlarınız, şimdi önce normal deneyeceğim. Abi Lamborghini Veneno'yu al, arabayı ön tarafını en basık hale getirirsen araba rampa araba haline dönüşüyor demiş. Yani gerçekten eğer böyle bir şey varsa inanılmaz eğlenceli olur. Nasıl olacak? Arabanın önünü basacağız ve yolda giderken arabalar bizim üzerimizden rampa arabayı hatırlayın G T A'da falan bildiğiniz arabalar gelip üzerimizden uçacak havaya falan. Yani olmaz gibi geliyor çünkü ön tarafına takılırlar her türlü gibi geliyor ama bayağı yazan varmış. Merak ettim, deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi önce normal bir şekilde bunu deneyeceğim. Normal arabayla e, önünü basmadan bunu yapacağız. Daha sonrasında önünü basıp deneyeceğiz ki arada farkı, aradaki farkı görebilelim. Hazır mıyız? Böyle çok enteresan, e, gerçekten güzel mi gerçek mi yalan mılar gelmeye başladı. Bu da tabii benim de hoşuma gidiyor. Siz de bayağı seviyorsunuz bunu. Şimdi Veneno'muz mükemmel bir araba. Benim çok sevdiğim e, Lamborghini'lerden bir tanesi. O bu arabamız T, T beş M beş'te hatırlayın. Bunu birazcık T altı yapamamışız. Yani yapmışız da gitmiş hesap o zamanlar. Şimdi ben bunu trafiği fullledim arkadaşlar. Ve ben bunu şurada denemek istiyorum. Bu şehirde değil. Çünkü burası e, ya çok hızlanacağım bir alan yok. Diğer şehre geçeceğim, tamam mı? Diğer şehirde bu niye bu kadar hantal ya bu araba? Diğer şehirde düz otoban, geniş yollar falan var. Orada rahat rahat deneyelim arkadaşlar. Ve bakalım gerçekten e, bu haliyle e, arabalar üzerimizden atlayacak mı, geçecek mi, geçmeyecek mi? Bir de bunu önünü basıp esas denememiz gereken şekilde deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi mesela şuna bir... Lan onu arabayı tutturamıyoruz ki. Yani aslında bakın şöyle gösteremiyorum, kamera sağ olsun. Bak bunda bile yani aslında bir nevi rampa araba görevi görüyor arkadaşlar. Bak biraz da olsa görüyor. Hatta şu, abi denk getiremiyorum ya. Araba böyle bir hantal. Bak görüyorsunuz mu? <laughs> Araba bu haliyle bile rampa arabası görevi görüyor. Yani neredeyse. Bak şimdi. Abi donmasa abi niye tutturamıyorum tam arabanın karşısından gelem gidemiyorum ya. Bir anda denk gelmiyor araba. Bak geç ışınlanıyor ya. Tam tutturamıyorum arabayı. Araba da çok ağır. Şu an Veneno benim hiç Evet bakın. Aslında basmaya bile gerek yok arkadaşlar. Ben bunu gerçekten bilmiyordum ama bastığımızda tam bir rampa arabası haline gelecek gibi çok rahat bir şekilde gözüküyor. Yani bu bariz bir şekilde bildiğiniz Veneno rampa arabasına dönüşebilecek mi? Dönüşecek gibi gözüküyor. Ama beraber test edeceğiz. Önünü basacağız. Bakın ya burada olmadı. <laughs> Arabaya bak. Aa, araba havada kaldı. Ha, düzeldi. Çok farklı. Gerçekten bunu hiç beklemiyordum böyle bir şey olmasını. Dediğim gibi bunda bile ya bazılarında oluyor bazılarında olmuyor ama bak bunda olmadı mesela. Bazı arabaları bu haliyle bile bakın bu haliyle bile havaya fırlatabiliyor. Bildiğiniz rampa arabası haline geliyor Veneno. Ya inanılmaz bir şey. Çok farklı bir e, bu gerçek mi yalan mı olacak? Baya böyle eğlenceli olacak gibi gözüküyor. Ben şimdi doğru atölyeye gidiyorum. Ya bu Bu kadar test bence yeterli. Artık önünü basalım da gerçek bir rampa arabası tadını çıkaralım bu arabayla. Bakın. Gördünüz mü? Abi arabayı fırlatıyor gökyüzüne resmen ya. Veneno sen neymişsin böyle? Önü işte şöyle keskin ya aşağı doğru. Bu da bildiğiniz arabayı rampa arabası haline getiriyor. Ve tabi bastığımızda bundan çok daha iyi hale gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok daha iyi hale gelecek. Bakın. Aha olmadı ya. Abi bazı arabalarda oluyor bazen de olmuyor arkadaşlar. Bak bunda da olmadı mesela. Bazı e, önleri çok yukarıda. Bak mesela bu. <laughs> Görüyorsunuz araba uçtu gökyüzüne. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Seni uçurabilir miyim? Kaçırdım. Kaçırdım. Tamam sakin. Daha fazla zorlamayalım. Gidelim önünü basalım. Bakalım gerçek mi? Yalan mıymış? Lamborghini Veneno bir rampa arabasına dönüşecek mi? Beraber göreceğiz. Çok eğlenceli. Şu an bayağı bir hoşuma gitti. Abi arabalar uçurmak çok iyi. Bak bak. Ya bir de öyle hani ufak kaldırıp fırlatmıyor. Her şey rampa. Bak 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 bak. Abi oturma yerleri falan gökyüzüne fırlıyor ya. İnanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz bir şey. Çok eğlenceli. Hiç denememiş miyiz biz bunu ya? Bazılarında olmuyor. <laughs> Onu söyleyeyim. Bazılarında olmuyor arkadaşlar. Hepsinde değil. Bazılarında olmuyor maalesef ama bak araba daha yeni düştü yeşil olan. İşte kamerayı o an kontrol etmek zor ama hani tek tuşla geriye bakma falan olsa çok daha güzel göstereceğim uçuşlarını ama döndürmek zorundayım. Döndürürken çarpıyorsunuz. O kadar güzel olmuyor maalesef ama e, hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yalan yok. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Bayağı eğlenceli gibi olacak gibi gözüküyor. Şimdi ama esas denememizi yapmadık. Bakalım olacak mı? Olmayacak mı? Gerçek mi? Yalan mı? Görelim. Şimdi önü komple bastım. Aslında çok bir şey fark etmedi. Hani şöyleydi. Şöyle oldu. Gerçi fark eder abi. Önü kaldırsam bu sefer sürtüyor. Hafif arkayı kaldırdım ama bu sefer problem yaratır mı acaba? Yaratabilir.
Ama böyle basarsam e, ön de birazcık yukarı kalkıyor. Bakın. Tamam, bir deneyeceğim. Eğer sürterse bir şey, e, hareket etmesini zorlaştırırsa arabanın değiştiririz arkadaşlar. Bir bakalım önce. Çünkü maksimum rampayı yapmak istiyordum. Evet. Şu an bildiğiniz bu araba yani bildiğiniz rampa araba oldu. Şimdi bir de ben bu arabanın gitmeden rengini değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Rengini değiştirelim. Şimdi renklerden biraz farklılık iyidir. Kırmızı bir Veneno. Niye olmasın ki abi? Niye olmasın ki? Yaparız. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi gerçek mi yalan mı da esas denememizi yapıyoruz. Yorumlarda çok yazılmıştı. Abi arabayı bas ön tarafını bir ramp araba haline gelecek. İkisini kaldırdı, bunu kaldıramadık. Hiç hızlanmadan yaptık bir de bakın abi. Hiç hızlanmadan, az bir şey hızlanarak. İzleyin. Kenara vurdum. <laughs> Çok iyi değil mi? Abi çok iyi değil mi? Şimdi hızlanarak bunu deneyeceğiz. İnanılmaz fark edecek ki arkadan bakın çarptıklarımda bile direkt arabayı uçurabiliyor. Bazılarına tabii olmuyor. Bir de ben tam bak tam vuracağım sağa kaçıyor falan, tam denk getiremiyoruz bazılarında. Abi bu nasıl bir araba ya? Veneno'yu çok seviyordum biliyorsunuz. Boşa sevmiyormuşum. Bu araba gizli bir ramp arabasıymış meğerse. Bak şimdi. Abi Lada bizi uçurdun ya. Abi bir nasıl kilitledi bizi ya. Baksanıza şunlara ya. Ya hızlanmadan bile bu kadar uçurabiliyorsunuz. Bakın abi kamera bir dön ya. Abi kamera aşırı gıcık ya. Bazı arabalarda kilitleniyoruz abi. Onda bir net. Yani bazı arabaları uçuramıyoruz gerçekten. Ama görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. İnanılmaz bir rampa arabasına dönüştü Lamborghini Veneno. Ve bu gerçek arkadaşlar. Ve son zamanlarda hoşuma giden en güzel gerçek mi yalan mılardan biri oldu. Gerçekten çok güzel çünkü. Bakın abi izleyin. Uf, uf. Bir de şunu çok iyi uçuyorlar yalnız. Şunu uçurabilirsem. Vay vay vay, şöyle giderken denk gelse uçuşunu görsek değil mi? Ne güzel olur ama bir türlü tabii denk gelmiyor. Abi bu ne böyle? Adamı köprünün üzerine <laughs> Adamı köprünün üzerine fırlattım resmen. Abi çok iyi oldu ya. Veneno muhteşem oldu gerçekten. Şimdi bir tane daha deneyeceğim. Ama gelirse çok iyi uçurmam lazım. Gel hadi ya yol bitmeden. Abi yol bitmeden gelsene, geldi. Uuu, Uf, uf, uf. Bu ne böyle? Veneno aşırı eğlenceli bir araba haline geldi diyebilirim sizlere. Bakın. Abi bütün arabaları uçurabilirsiniz havaya. Bakın. Hani zorlamaya gerek yok. Önünü bastığınızda tam bir rampa arabası haline geliyor. Polis uçuralım mı havaya? Hazır mısınız? <laughs> Allah canıma bak. Uy, kırmızı patlayacaktık neredeyse. Keşke yapmasaydık ama polisi bile havaya uçurabilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim tekrar yeşil arabada. Yani muhteşem oldu ya. Gerçekten muhteşem bir araba haline geldi. Veneno. Vay, vay be. Hepsini uçurabilirsiniz. Ya bazıları böyle bazen denk gelmeyebilir ama yani hemen hemen yüzde doksan dokuz nokta dokuz çalışan bir rampa arabamız var artık. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Bu kadar da yavaş bazen olmayabilir. Birazcık iyi vuracaksın abi. Tam ortadan. Bakın. Yani ben kamerayı çevirene kadar bile hala havada kalıyor. Bayağı havaya fırlatıyor. Ve bir de bunu böyle üç yüz dört yüz kilometre hızla yaptığınızı düşünün. Yani çok çok daha zirvelere uçuracaktır arkadaşlar. Daha iyi yapabiliriz ama bazen işte şey olmuyor ya. Tutturamıyoruz ki. Şey oluyor. Yani araba bir anda sağa dönüyor, sola dönüyor. Bir de hızla, yüksek hızlarda falan biraz Veneno'nun kontrolü biraz zor ya. Ama bakın minicik bile hızlanmada araba bayağı bir uçuyor tepelere. Bak yüz, yüz otuz, yüz yirmi ile gittim. Ve Lada Samara'nın hali ortada. Yani inanılmaz eğlenceli bir şey oldu. Şimdi bir tane yüksek hızlı uçurmak istiyorum. Denk gelirsek, denk gelirsek, denk gelirsek, gelemedik. Allah, ona vuracaktım, vuramadım. <laughs> Vuramadım, ona vurmak istiyordum ya. Biraz hızlı denemek istiyorum. Böyle biraz daha üç yüz elli ile üç yüzle giderken ciddi anlamda bakın. Golf'ün uçuşa bakın ya. Çok az bir hızla yapıyorum ve bu araba gerçek bir rampa arabası haline geldi. Bak gerçekten diyorum. Çok güzel oldu. Muhakkak deneyin. Aşırı eğlenceli. Ben bu arabayı şey yapmam bir daha yani. Ee, arabayı kaldırmam önünü. Ben böyle kullanırım abi. Rampa arabası yaptık. Ne yapacağım başka ya? En güzeli. Baksanıza. Yani yüksek hızlara gerek yok. Ha, yüksek hızlarda yaparsanız çok daha iyi, e, arabalar havalara uçuyor tabii ki ama normalde bile en ufak bir hızda çarptığınızda arabayı direkt havalara uçurabiliyorsunuz. Bu gerçekten mükemmel oldu. Şimdi bir tane daha bulalım yüksek hızlarda uçurabileceğimiz. Şurada bir denk gelmez mi? Geliyor.
Diyecek hiçbir şey yok. on numara beş yıldız bir gerçek mi yalan mı? Gerçekten mükemmel oldu. Polis var. Abi bu sefer polise yapmayacağım. Çünkü canını çok az, e, arabaya çok fazla hasar veriyor. Bu kadar canım kaldı. Biraz önce az kalsın arabayı yakalatacaktık. Hiç gerek yok. Bir daha polise denemem. Ama denerseniz de onu bile havaya uçurabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Hadi bakayım diğer şehre doğru gidelim. Ondan sonra orada da yavaş yavaş bitiririz. Ama mükemmel bakın. Araba hala havadan daha yeni yeni düşüyor. Ve çok az bak doksanla seksenle gidiyorum. Ona rağmen uçurabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir daha deneyeyim. Bakın. Abi daha ne olsun ya. Bir rampa arabası böyle boyunda inanılmaz eğlenceli hale getiriyor. Bakın. Hepsi havalarda uçuyor. Hepsi havalarda uçuyor. Şimdi şuna da bir tane. <laughs> Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Vuramadım. Kasma. Bir tane daha denk gelir mi? Muhteşem ya. Abi çok iyi. Gerçekten çok çok iyi bir gerçek mi yalan mı? Bakın arka arkaya diyecektim golf uçuramadık. Diğerini uçurduk ama golf uçuramadık. Bazen denk gelmiyor tabii yani hep de uçuracaksın diye bir şey yok ama yüzde doksan dokuz nokta dokuz çalışıyor arkadaşlar bu sistem. Bildiğiniz ramp arabanız hazır. Veneno öyle Allah biz düştük be. Yani inanılmaz bir araba haline geldi. Ya çok eğlenceli oluyor. Şimdi ben belki oynarken o kadar hissetmeyebilirsiniz ama kendiniz kullandığınızda, tamam mı, bu arabayı, zevk çok iyi. Bak ah, uçuramadık ya. Corolla ya, sen ağır mısın abi, kaldıramadık seni. Yani arkadan yaparken biraz sıkıntı ama ön taraftan çarparsanız daha rahat bir şekilde havaya uçurabiliyorsunuz arabaları. Bakın uçuyor. Bir beş saniye havada kalıyor herhalde yaklaşık. <laughs> Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Gerçekten çok iyi oldu. Bunu bilmiyordum yani. Daha önce hiç denk gelmemiştim böyle bir şey. Bu tarz böyle gerçek mi yalan mılar aşırı eğlenceli oluyor. Şimdi bu çok fena uçacak gibi. Daha yeni düştü. Abi muhteşem. İnanılmaz eğlenceli oldu. Artık arabamızı yavaş yavaş şöyle bir yere park edelim. Hadi şu galeriye gelmişken şuraya bir park edeyim abi. Burada yine alamadıklarımız, almadığımız bazı arabalar var arkadaşlar. Bütün galerilerde olduğu gibi. Ama hepsini alacağız, merak etmeyin. Eski arabaları da alacağım arkadaşlar. Yani sadece yeni gelenler değil, eski arabalar da alınacak. Vay, yalnız kırmızı Veneno da yani abi ateş ediyor ya. Baksanıza. Şöyle biraz indireyim. Araba felaket. Hatta şöyle benden dolayı daha rahat görün. Çok güzel oldu. Gerçekten bu gerçek mi yalan mıyı sevdim arkadaşlar. Bu bayağı eğlenceliydi. Yine devam edeceğiz. Farklı farklı içerikler, arabalar, T altılar, çizimler gelecek zaten biliyorsunuz. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.